Ayrım 20. Sayfa 103. 18. Şeker Dürüm. Cihat Albayrak. Van Gölü üzerindeki Akdamar Adası'nın kar yağdıktan sonra çekilmiş bir fotoğrafı. Bazen hiç kimse suçlu olmasa da ortada bir günah vardır. Birer ayağı olmayan iki tavuk gördüm bugün. Ötekilerin arasında hemen fark edilen iki tavuk. Arkadaşımın bahçesindeydi. Bu iki tavuğa yürüme engelli pek çok insandan daha fazla üzüldüm. Çünkü ilk kez tek ayağıyla hayatta kalmaya çalışan iki tavuk görüyordum. Arkadaşım, onlara sonsuz özgürlük tanıdım. Kümeste sadece o ikisi kesilmeyecek, dedi. Kümeslere dadanan hayvanlardan mı kaynaklandı diye merak ettim, sordum. Öyle değilmiş. O ikisi henüz civciv iken arkadaşım ailesiyle bir süre tatile çıkmış. Bu arada kümesteki hayvanları akrabalarına teslim etmişler. Onlar dönünceye kadar bakması için. Akraba kendi kümesindeki hayvanlarla arkadaşımın civcivleri karışmasın diye birer ayağına ip bağlamış. Bu ipler zamanla ayaklarını sıkmış ve kangren olan ayakları maalesef kopmuş. Kümesin öteki sakinlerine ayak uydurmaya çalışan bu iki sakat tavuk bana bir öğrencimin hikayesini hatırlattı. Bazen hiç kimse suçlu olmasa da ortada bir günah vardır. Ve o günah birilerinin canını fena halde yakar. Ne arkadaşım ne de akrabası suçlu olmamasına rağmen tavukların ayaklarını kaybetmiş olması günahtı. Tam da bunun gibi öğrencim de kimseye ait olmayan bir günah nedeniyle acı çekiyor hala. 3 yıl önce babam hayatını kaybetti. Çalışmak için başka memleketlere gitmişti. Ve bir gün bir telefon geldi. Amcam anneme, "Başımız sağ olsun," dedi. Cenazesi gelmedi. Nasıl öldüğüne dair bir haberdi. 5 kardeşiz. Büyük bir köyde yaşıyoruz. Evimiz iki amcamın eviyle yan yana. Babamın öldüğüne inanamıyorduk. Çünkü öldüğünü ya da ölüsünü görmemiştik. Kardeşler arasında en büyük bendim ama ben de henüz çok küçüktüm. Annem bizimle çok fazla konuşmuyordu. Amcalarım evimizin önünde duruyor, anneme bağırıyor ve ellerini sallıyorlardı. Çok geçmedi. Bir sabah uyandığımızda annemizi evde bulamadık. Tıpkı babam gibi. O da gitmişti. Evin her yeri temizlenmiş, çamaşırlarımız yıkanmış, birkaç ay yetecek kadar tandır ekmeği birkaç gün önceden salonun köşesine dizilip üzerine bir bez örtülmüştü. Her şey güzeldi ama annemiz yoktu işte. Aradık. Kardeşlerimle el ele bütün köyü aradık. Amcalarım babamın ölüm haberinden beri bize yabancı gibi davranıyorlar. Onlara da sorduk ama bir şey bilmediklerini söylediler.
Annemin gidişine de üzülemedim. Gitmesini amcalarım mı istemişlerdi, kendisi mi gitmek istemişti bilmiyordum. Okuma yazması olsa bir mektup bırakırdı belki de. Annem de gidince kardeşlerimin tek umudu ben oldum. Tandırda ekmek yapmayı biliyordum ama yemek yapamıyordum. İlk günlerde küçük kız kardeşlerim ağlayınca kesme şekerleri ıslattığım lavaş ekmeklerin arasına koyup yediriyordum. Adlarını şeker dürüm koyduk. Erzağımız bitince yapıyorum sık sık. Amcalarım ayda bir gün bizi bir ayın yarısında tok tutacak kadar erzak alıp balkonumuza bırakıyorlar. Yemek yapmayı öğreniyorum ve daha pek çok şeyi. Karanlıkta yaşamayı mesela. Karanlık dediysem geceleri kastetmiyorum. Annem ve babam gittiğinden beri rüyalar dışında günün her saati, her dakikası karanlıktı bizim için. Ve bu karanlıkta artık hiçbir insana güvenemiyorken hareket etmek, yaşamaya çalışmak çok zor. Bahçemizdeki küçük barakaya bağlı olan köpeğimizi annem gittikten birkaç gün sonra evimizin kapısına bağladım. Gece geç saatlerde balkonumuza kadar gelip içeriği gözetleyen adamlardan bizi koruyabilecek olan yalnızca köpeğimiz kaldı. Bir de dualarımız. Adamlar kapının önünde duruyor ve sırıtıyorlardı. Evimizde çalınacak hiçbir şey yoktu ama o adamlar hırsızlardı. Gözlerimin içine bakıyor ve her defasında çocukluğumu biraz daha çalıyorlardı. İki küçük erkek kardeşim okula gitmeye devam ettiler. Köyde ortaokul olmadığı için taşımalı olarak ilçedeki başka bir okula gittiler. Kız kardeşlerimle birlikte onların okuldan dönmesini heyecanla bekledik. Öğrendiklerini anlatmalarını istedik. Ama erkek kardeşlerim günden güne daha sinirli, daha ilgisiz olmaya başladılar. Öteki çocukları kıskanıyor ve bu yüzden de neredeyse her gün kavga ediyorlardı. Öğle yemeklerinde okulda dağıtılan yiyeceklerden çantalarına saklayıp bize getiriyorlardı. Sonra bir çift kullanılmış ayakkabı getirdiler bir gün. Benim içindi. Anlamıştım. Yüzüme bakamamışlardı. Kardeşlerim ilk kez o gün hırsızlık yapmışlardı. Annemin ve babamın artık olmamasına en çok o gün üzüldüm. Ayakkabıları hiç giymedim. Kardeşlerime de hiç hırsız demedim. Gün geçtikçe eve daha geç saatlerde gelmeye başladılar. Yüzlerinde kesikler, elbiselerinde kan lekeleri görüyordum. Günün birinde takım elbiseleriyle bir bayan, bir erkek öğretmen geldi. Adımı söylediler. Benim dedim. Öğrencimizmişsiniz dediler. Öğrenciydim evet. Ama onun öncesinde bir çocuk, bir evlattım. Çocukluğum çalınmıştı. Küçük bir yetişkin olarak öğrencilik benim için çok uzakta kalmıştı. Anlattım onlara. Öğrencilik benim neyime dedim. Üzüldüler. Utandılar da biraz sanki. Ellerinden ne gelirse yapacaklardı. Söz vermişlerdi. Ama dönmediler bir daha. Sonraki yıl başka öğretmenler geldi. Hikayemizde onları da üzdüm. Onlar da gelmediler.
Gelip giden takım elbiselere alıştım. Ümidimi kestim. Erkek kardeşlerim bir süre sonra ortadan kayboldu. Köylüler hırsızlıktan yakalanıp hapse atıldıklarını ya da İstanbul'a çalışmaya gittiklerini söylüyorlardı. Üç kardeş. Ben ve iki kız kardeşim yalnız kalmıştık. Köyü ve tanıdığım herkesten daha yetişkin olan bu kız çocuğunu ilk kez eşimle birlikte ziyaret ettiğimde, ailesinin çeşitli nedenlerle okula göndermediği bir kız çocuğu ile karşılaşacağımı zannediyordum. Oysa bizi sarsan bir hayat hikayesiyle karşılaşmıştık. Aynı gün bütün köyü gezecek ve ailelerini çocuklarını okula göndermeye ikna edecektik. Yanımızda bir düzine çikolata vardı. O hikayesini anlatırken eşim poşetteki tüm çikolataları iki küçük kardeşe dağıttı. Konuşmasını hiç bölmeden uzun süre dinledik onu. Başımızı sallayarak ya da basit sözcükleri tekrar ederek onu anladığımızı ifade edemezdik. Onunla empati kurmayı denemedik bile. Evden ayrılırken ona güven vermek istedik. Elimizden geleni yapmalıydık. Sadece tebessüm ederek uğurladı bizi. Dönünce neler yapabileceğimizi çok uzun süre düşündük. Anne ve babası olmayan, amcalarının ise görmezden geldiği bu çocuklar için yapabileceğimiz neredeyse hiçbir şey yoktu. Çünkü amcaları üç kız kardeşin köyde gezmelerine bile izin vermiyordu. Öyle ki çocuklar ilçe merkezini bir kez bile görmemişlerdi. Yetkililere bilgi versek ve çocuklarla ilgili bir işlem yapılırsa amcalarının hesap soracağı ilk adres okulumuz ve dolayısıyla biz olacaktık. Gıda ya da giysi yardımı götürmek istedik ancak yanlış anlaşılmaktan korktuk. Daha önce bu gibi durumlarda defalarca hedef haline geldiğimiz için ne yapacağımızı bilemedik. Böyle böyle aradan birkaç yıl geçti. Okulumuzdaki öğretmenlerle tekrar köyleri dolaşmaya karar verdik. Ellerimizde devamsız öğrenci listeleriyle köylere gittik. Döndüğümüzde o kızımızın yaşadığı köye giden iki öğretmen arkadaşım, "Hocam yardımın gerekiyor," dediler. Hikayeyi anlatmaya başladılar, ben tamamladım. Onu arkadaşlarımız da tanımış, onlar da ne yapabileceklerini bilememişler. Ama bir şey yapmadan da duramamışlardı. Beni yaralayan ise onun arkadaşlarıma, "Sizin gibi çok öğretmenler geldi. Çok ümit verdiler ama hiçbiri geri dönmedi," demiş olmasıydı. Bu kez korkmamalı ve elimizden geleni yapmalıydık. Arkadaşımızın eski model arabasında 4 kişiydik. Ben, eşim ve iki genç öğretmen arkadaşım. Bir bahar günü arabaya sığdırabildiğimiz kadar yiyecek ve elbise aldık. Köy yolu boyunca büyük bir su kanalı bize eşlik ediyordu. Yol kenarında yeşermeye başlayan buğday tarlaları, her renkten sonsuz sayıda çiçek. İyilik yapmak insanı özgürleştiriyor. O gün 4 özgür öğretmen gürültüyle yol alan arabamızla onun evine gittik. Poşetleri arabadan eve taşırken küçük kız kardeşler bize yardım etti. Aradan çok uzun zaman geçmiş olmasına rağmen bizi hatırlıyorlardı. Amcalarının ve yengelerinin bakışlarına rağmen bütün poşetleri içeri taşıdık. Oturduk bir süre, özür diledik ve söz verdik. Gene geleceğiz dedik.
Yine gülümsedi bizi uğurlarken. Ancak bu kez "Sağ olun öğretmenim" dedi, başını önüne eğerek. Çocuklar bizi hatırlayacaklar, bekleyecekler ve biz gene gideceğiz. Bu kez daha büyük mutluluklarla ve günah yapan hiç kimseden korkmayarak. Kız kardeşlerim bana artık anne diyorlar. Karşı çıkmıyorum. Gündüzlerimiz hala çok karanlık. Köpeğimizin yavruları oldu. Minik 4 yavruyu akşamları içeri alıyoruz. Kardeşlerim onlarla oyuncak gibi oynuyor. Masallar uyduruyorum sonra. Bizden daha kötü durumda olan çocukların hikayelerini anlatıyorum onlara. Böylece şükrediyorlar. Kızmadan, küsmeden büyüyorlar bana anne diyen kardeşlerim. Bayram yaklaşıyor. Onlar gene gelir mi? Bilmiyorum. Gelseler, ellerinde poşetler olmadan, sadece gelseler ve kardeşlerimle birlikte ellerini öpsek öğretmenlerin. Yeter bize. Ayrım sonu. Sayfa 108.